Minecraft'ın en zor efsanevi labirentlerinden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Zümrüt labirentleri. Bunları bu zamana kadar geçebilen oyuncu pek çıkmadı Minecraft'ta. Ben bunu deneyeceğim kardeşim. Bakın buradaki her bir cam bloğun içerisinde bir zümrüt gelecek. Tabi ben o labirentleri tek tek başarıyla tamamlayabilirsem. Bakın bir sürü farklı farklı labirentler var. Ve bu labirentler birbirlerinden böyle tehlikelerle dolu. Sizce başarabilecek miyim bilmiyorum. Mesela şu Prismarine Pathways'ten başlayabilirim kardeşim. Evet, böyle bir labirentten başlıyoruz. Bu arada kardeşim kaçıncı like attığını yorumlara yazmayı unutma. Çünkü her bir yorumunuza tek tek kalp atacağım kardeşim. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi burası da kardeşim sıçrayan su şişesiymiş ya. Ne işi var bilmiyorum. Şimdi ben buradan mı gitsem yoksa buradan mı gitsem? Hmm, buradan gidelim. Burası biraz daha uzunmuş. Oğlum burası çok fena ya. Nerede gideceğimi nasıl bileceğim ben? Böyle gideyim. Mesela şöyle dönsem. Şöyle mesela yolumuza böyle devam etsem. Oğlum ben burada kafayı yerim. Bu kadar uzun labirentte karşıma ne çıkacağını da bilmiyorum. Mesela bir taraf, mesela en baştaki yerden belki gitmek doğruysa ne yapacağım ben o zaman? T bütün labirenti. Ha, buralar çıkmaz yer. O zaman bir dakika hemen şuradan bir gireyim. Mesela burası da mı? Aa, zümrütü buldum. Ana, bu muydu oğlum bu kadar zor olan? Belki de bu henüz daha zordur. Ya da alıştırma yeri falandır bence. Sprikur koridoruymuş. Bakalım bu nasılmış. Allah, bu da ahşap bir koridor. Abi çok korkutucu. Gerçekten böyle bir koridorda ben böyle bir labirent yapsam, yani belli bir mesela böyle yarım saat bir saat sonra falan kafayı yerdim herhalde. Abi bura nereye gidiyor? Koş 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 koş. Hmm, şuradan gitsem mesela. Bakayım, koş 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 koş. Hayır, hayır ya. Of ya, biliyordum ya. Tahmin etmiştim buradan hiçbir şey çıkmayacağını. Şimdi buradan komple bir geri dönelim biz o zaman. Böyle koş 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 koş. Aga nereden gidiyorum? Aha, buldum valla. Bunu da buldum. Ya oğlum çok akıllıyım ben, çok akıllıyım ya. Neymiş bu? The Void. Tabi sağ taraftan devam ediyorum kardeşim. Çünkü adamlar her zaman sağ tarafından böyle giyinirler. Sağ taraf, sol tarafından çıkarırlar. Şimdi de The Void'e giriyorum. Bakalım burada başarılı olabilecek miyim? Aha oğlum karanlığa bak. Aa, gece görüşü var şu anda üzerimde. Ya bir hiçbir şey görmüyorum ben. Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Ben nereye gideceğim böyle? Hayda. Aa, şöyle bir yürüyorum. Nereye yürüyorum ben? Oğlum ben bu şekilde nasıl bir bulacağım o zümrütü? Aa, şöyle yürü bakayım. Oğlum aynı yerlerde yürüyorum gibime geliyor hep. Şöyle biraz da şu tarafa doğru yürüyeyim. Ha, aga yok. Aa, bu, bu nasıl bir şey oğlum? Bu çok zor. Baksanıza şu an tamamen bir boşlukta yürüyormuş gibiyim ve hiçbir şey görmüyorum etrafımda. Ve şu an bir yere geldim ve sıkıştım gibi. Heh, şu an düz bir yürümeye başladım. Kenarımda sanırsam bir duvar var. Şöyle bir yürüyorum.
Devam et bakayım şöyle. Dönemiyorum tabii. Yine bir duvar. Yine. Neyse biz çıkalım. Bunu başaramadık. Evet. Buna daha sonra tekrardan bakacağım. Biz şu The Factory'ye girelim. Bakalım burada bir fabrika varmış. Fabrikada hemen hızlı bir şekilde biz bu işi başarırız inşallah. Kiremitlerin arasında. Hızlıca kardeşim hemen şöyle. Devam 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 devam. Abi adamlar heyecan yapmaz. Bir şeyi çözeceğimiz zaman böyle kendimizi yememiz. Hemen hemen yapmalıyım. Hemen bitirmeliyim. Böyle bir şey yok kardeşim. Sakin kalan, sakin kalmayı başaran her zaman istediğini alır kardeşim hayatta. O yüzden stres yapmak hiç iyi bir şey değil. Bu arada ben bayağı deli divane gibi koşuyorum, hiçbir plan. Aha da buldum. Evet, burayı da hallettim. O zaman birazcık da buradan devam edelim. Bu neymiş? Nethermind. Vay vay vay. Nether madenlerinde yapacağız. Koş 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 koş. Bu arada çıkan sesler de çok güzelmiş. Ben de şuradan gidelim. Şöyle bir dönelim bakalım. Bakalım boş mu çıkacak, dolu mu çıkacak? Aha da boş çıktı. Hadi bakalım. Şimdi komplen geri dönüyoruz. Bir sonrakinden gireceğiz. Ben buradan girmiştim. Buradan devam ediyorum şimdi. Koş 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 koş. Bakalım buradan çıkabilecek mi? Burası boş. Devam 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 devam. Koş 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 koş. Şöyle bir dön. Evet. Hmm. Sağdan. Adamlar olarak sağdan boş çıktı. Şimdi sol tarafı deneyeceğim. Bir dakika oğlum, ben zaten buradan gelmedim mi? Allah Allah. Bura böyle. Peki burası? Bu benim geldiğim yerdi. Şuradan gireceğim. Şöyle bir döneceğim. Bakayım buradan bir şey çıkacak mı? Aha da buldum. Haha, bunu da hallettim. Oğlum ben bütün zümrütleri toplarım ha. Rahat olun, sıkıntı yok. Bakayım Nethermind. The Light Side. İyi, bas bakalım. Bu arada kardeşim kaçıncı like attığını yorumlara yazmayı unutma ki ben de sana kalp atayım. Şuradan bir gireyim bakalım. Aha da buldum buldum buldum. Bu da tamamdır. Ne varmış şu karşıda? Woodland Mansion. Gel. Ahşap ev. Hmm, hemen şuradan bir girelim. Hemen şöyle bir dönelim. Hemen şöyle bir. Yanlıyorum böyle. Tamamdır. Burayı da hallettik. Oğlum hepsini dizdim ha. Şu void çok zormuş ya. Onu yapamadım. Şimdi burada ne varmış? Deep in the Nether. Oo, Nether'ın en derinliklerinde. Vay vay vay. Görüntü çok güzel ya. Nether'ın renklerini vallahi beğeniyorum yani. Buradan girelim bakalım gene. Koş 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 koş. Bir de şöyle bir dönem. Şöyle bir dönem. Bakalım şimdi düz devam edeyim. Böyle dönem. Döndüm. Evet, buradan da bir geçiş var. Çok güzel. Deli di- Anam da buldum. Bunu da hallettim. <laughs> Bunu da çözdüm. Şimdi samanlıkta yapacağım. Burada samanlar varmış. Samanlar Highbury Heaven. Gel. Aa, çimlerin üstünde koşuyor. Bu arada çim ve samanla da güzel durdu ha. Yani ev, ev dekorasyonunda kullanılabilir yani. Koş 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 koş. Şu an tamamen rastgele bir şekilde koşuyorum. Allah, burası boş çıktı. Şuradan koş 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 koş. Şöyle dön dön. Burada boş çıktı.
Bakalım buralarda boş çıkacak mı? Hadi bakayım. Vallahi çok rastgele yaptım. Aha da buldum. <laughs> Bunu da buldum kardeşim. Ne varmış karşıda? Bal varmış. Balla da bulacağım. Her bir şeyde bulacağım. Hepsini bulacağım. Çünkü adamlar her zaman başarılı olur kardeşim. Başarısız olsa bile neden başarısız olduğunu araştırır, yine başarılı olur. Ders alır başarısızlıklarından. Çünkü bir insanın sürekli başarılı olması söz konusu değil. Arada bir de başarısız olacak ki ya ben neden başarısız oldum gerçekten diye kendine bir soracak. Sonra da kendine dersler çıkartıp böylelikle ne yapacak? Derslerinden ders alacak. Yani başarısızlık bizim için bir nimettir. Çünkü başarısızlıklarımız bize nasıl başarılı olacağımızı gösterir. Hmm, kafam karıştı benim. Bu ballar çok birbirine benziyor ya. Hissediyorum Zümrüt, neredesin Zümrüt? Allah, bura koca bir odaymış. Boş çıktı komple. O zaman karşı tarafa doğru koşuyorum ben. Ana, burada boş çıktı. Oğlum ben şimdi nasıl geri döneceğim o zaman? Yani buradan başka bir... Allah, çok karıştı bu sefer. Buradan girdim. Hadi Zümrüt. Oğlum burası zormuş ha. Allah oğlum hep aynı yerlerde dolanıyormuşum gibi hissediyorum nedense. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Aa, burası da boş çıktı. Oğlum kayboldum. Gerçek hayatta böyle bir labirent yapsak gerçekten sakin kalmayı başaranlar burada kazanabilir. Heyecanlı ve stresli olan insanlar zaten her yerde kaybederler. Ben şimdi birazcık stres yapmadım yani. Şu an iyiyim, iyi vaziyetteyim. Ha ha, buldum. Ha ha, bunu da hallettim. Şimdi şu taraftan yürüyelim. Sanırsam beceremediğim bir tek bu e, Void kalacak galiba. Bu neymiş? Sandal Castle. Gel bakalım. Aa, kumlarda bu sefer kapışıyoruz. Gelin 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 gelin. Şuradan bir dönem. Bir de burada. Aha, bura boş çıktı. Bir de buradan bir dönem. Burada boş çıktı. O zaman tamam. Ee, kısa bir yolda boş çıkmaları benim için iyi oldu kardeşim. Çünkü buradan girmeyeceğim artık. Şimdi ben zaten buradan başladım. Buradan girmiyorum. Yo, ben buradan başladım. Heh, buradan devam edeceğim. Tamam. O zaman e, buradan çok fazla kola ayrılamaz. Ben Zümrüt'ü hemen bulurum diye düşünüyorum şu anda. Şöyle bir sağa döneyim. Bir de bir sola döneyim. Bir de böyle bir vut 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 vut. Bakayım şöyle bir döneyim. Bakayım bakayım bakayım. Neredesin Zümrüt, neredesin? Vallahi çok dolandırdın beni. Karnım acıktı burada. Deminden beri dönüyorum. Koş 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 koş. Bakayım bakayım bakayım. Aha da buldum. <laughs> Bunu da hallettim. Şimdi kardeşim her bir yeri doldurdu Sertaç abi. Sadece bakayım kaç tane kaldı. Giant Mushroom. Evet, bu da kardeşim şey değil. Neydi? Mantar. Mantar bloklarıyla yapacağım bu serüveni. Koş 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 koş. Bakalım buna bulabilecek miyiz? Kaybettiğiniz bir şeyiniz olursa salavat getirin kardeşim. Mesela bir eşyanı kaybettin, bulamıyorsun değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirin. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye böyle ona salavat getirirseniz kaybettiğiniz şeyi Hemen bulursunuz. Bak salavat getirdim, hemen buldum, gördün mü? Bu da size delilli ispat olsun kardeşim. O yüzden kaybettiğiniz şeyleri salavat getirirseniz çok daha hızlı bulduğunuzu göreceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle söylüyor yani. Ice Cave. Bakalım buzların üzerinde hemen bulabilecek miyim? Şöyle bir dönelim. Şöyle sağdan gideyim. Ve de boş çıktı mı? Acaba tek atabilecek miyim ya? Böyle ilk girdiğim yerden zümrütü çıkarabilecek miyim? O bayağı bir zor. Çünkü çok fazla ihtimal var burada. Mesela şuradan gireyim. Koş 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 koş. Hmm, burada değil. O zaman kardeşim buralarda değil. Diğer yerden gireceğim. Allah, şu an cidden kaybolmuş olabilirim. Şu an hiç hatırlamıyorum nereden girip nereden çıktığımı. Ah, burası da boş çıktı. Hayda. Koş bakayım. Koş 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 koş. Galiba buradan ben girmiştim. Buradan başladım ben. Buradan girdim. Şimdi oradan girdiğimde hiçbir şey çıkmıyor abi. O zaman buradan gireceğim. E ben demin buradan girmedim mi? Ben demin buradan girdim ya. Ha, bir sonrakine gideceğim. Yani mesela buranın çıkışından sağa döneceğim. Sağdan gitmeye çalışacağım bakayım. Bakalım doğru yol burası mıymış? Hadi Zümrüt. Ah, boş çıktı. Buradan değilmiş o zaman. Şimdi böyle geri dönüyorum. Abi tek yol bu diye şu an düşünüyorum. Allah Allah oğlum. Ay çok pis kayboldum şu an. Aga ben buralara gelmişim. Abi en başa doğru geri dönmem lazım şu an. Of. Bura gerçekten zor. Hayda. Oğlum kafam karıştı. Başka yol yok. Bura boş. Abi bu yolun sonu da boştu. Ben buraya da geldim. Aha da buldum. Bunu da hallettim. Tamam ya, her şeyi hallettim kardeşim. iki üç tane kaldı yapmadım. Sertaç abinize bir helal olsun deyin yani. Bu muhteşem beynimle bunu da çözmeyi başardım. Sonuna kadar izleyenler sonuna kadar izledim abi diye yazsın, onlara tek tek kalp atacağım. Hadi bakalım, ekranda çıkan vlog kanalıma da bakmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.